Slime oynayacağız. Benimki böyle arkadaşlar. Çınar'ınkini gösterelim.
Turuncu.
Turuncu.
Şimdi biz bunda bir tane adam yapalım.
Şekil benimki.
Ama eşyalarımız var.
Yeşil çok güzel. Ama sarı gözükebilir size. Ama yemyeşil çok güzel.
Şimdi ben ilk başta böyle ezelim. Ben bu hava hale getireyim.
Bence yatak yapalım ikimiz. Ne dersin?
Yatak yapmanın bir yolu var.
Ben biliyorum. Yorgan yap. Sen yorgan yap. Böyle kesip yorgan yap sen. Ben yastık yapıyorum.
Ben bıçakla keseceğim arkadaşlar da.
Ben iki tane yastık yapacağım ikimize.
Kesemiyorum. Kestim.
Arkadaşlar ben de yastık şöyle güzel.
Bu boyutta olur mu boyutta?
Böyle. Yok o büyük olmaz. Getir.
Ya bu renk olmaz şimdi karışır.
Hayır oldu bu oldu bu yastık rengi.
Karışabilir.
Hayır karışmaz be.
Ya adam yapak ya.
Hayır çok güzel olacak. Bekle bana bak bana. Bunlar böyle yastık, bu yorgan olacak. Böyle olacak.
Oldu.
Bakın oldu.
Şimdi gösterelim. Sen göster. Şimdi ben bir
Aldanırım sana.
tane adam yapalım. Tamam mı? Bir tane adam yapacağız arkadaşlar.
Gelme. Gelmesin bu.
Arkadaşlar bir tane bak işte kameraya bak.
Bak gel. Bu da abimiz.
Arkadaşlar
Bize birazcık satıyor. O yüzden abimi tanıyamıyorum artık.
ne? Adam yapacağız. Adam.
Yani 5 yıl önce çuval diyen adamla takılıyor. Bok torbası diyen adamla.
Şu ben bıçakla göz yapacağım.
Ben aldanırım sana aldanırım çuval.
Ben adam yaptım arkadaşlar.
<laughs> Geri zekalı.
Adam böyle oldu. Arkadaşlar bu adam benim bir videoda paramı çalmış. O zaman çok sinirlendiğim için öldürdüm.
Arkadaşlar benim slime'ım kıvamı miko. Yani mok mok mok.
Arkadaşlar ben de iki sesler çıkartabilirim. Bir kim yaptı sen mi?
Ben yaptım arkadaşlar bu arada. Boraks'la Çınar'ınkini de ben yaptım. Güzel olmuş mu Çınar? Ben yaptım ya.
Evet. Şimdi biraz çıkarabilir miyim?
Hı?
Arkadaşlar ben bunu karıştırmıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bak sarıyı da yapıyoruz. Bak versene bir tane.
Sen de bana ver.
Dur ben sana kapatayım. Bak şimdi yapıyoruz ya.
Evet arkadaşlar. Bende de hiçbir şey olmuyor normal.
Bana bir şey olmuyor. Evet. Karışırsa böyle kocaman oluyor.
Hı hı.
Hepsi karıştı kocaman oluyor. Karışırsa karışabilir mi acaba?
Ama yapmayalım öyle bir şey değil mi?
Evet yapmayalım.
Olur.
Baksana ele kedi gibi kötü. Sümük mü? Sümük bu ne lan?
Ne o?
Şey kötü şeyler aldım. Karıştıralım. Bak hiçbir şey yok bakın.
<laughs> Ay!
Ama çok pis.
Çınar osurdu arkadaşlar.
<laughs> Yo.
İlk defa. Ben geliyorum. Babaanne. Babaanne gitmiyoruz mu?
<laughs> Arkadaşlar şimdi gözleri kale yapmamız gerekmiş. Gözleri abi Squid Game yapar mısın demiş onlara, bak yazıyor. Gördün değil mi?
Yapamayız ya bence.
Ben kolay yaparım.
Ben bıçakla keseceğim.
Niye kesiyorsun lan? Bir şey yapıyor arkadaşlar. Kesin adam ne yapılmış olabilir. Ben bilmiyorum.
Ben adım yapacağım arkadaşlar. Adam.
Ben de adım yapacaktım. Ama vazgeçtim. Bazıları benden Squid Game yaptı. Bir şey yapalım. Ama kale olandan demiş. Kale olanımız var galiba. Bir takipçimizden görmüş galiba.
Ben şey yapıyorum, Thanos.
Arkadaşlar kartlarımızı göstererek mi? Benimki bak ben dıngını gındı gay. Bu da şey var. Bu da şey var. Şekeri yaptım.
Thanos nasıl almışlar? Thanos.
Şimdi arkadaşlar şimdi ne gidin ne gerçek şeyini yapacağız.
Arkadaşlar bu Thanos.
Neyse. Kartlarımızı gösterelim mi? Bak ama benimki. Emrah seninki de orada. Televizyon arkasında. Arkadaşlar burada Thanos var. 1000 tane kart devamı göstereyim mi bilmiyorum.
Gösterme çünkü. Evet arkadaşlar göstermeyecek Çınar. Çünkü yani arkadaşlar yani ihlal yeriz sonra.
Ne ilerleyeceğiz ya? Aklıma fikir geldi.
Hayır Çınar.
Ben Squid Game'in oyununu yapın.
Arkadaşlar Çınar çek slime'ını. Şey yapacağım, meşhur bir şey yapacağım. Sunum. Çek şu slime'ını bozarım. Çek slime'ını bozarım.
Yani oldu, yanlışlıkla oldu. Ben tek şu düştüm.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sus sus sus.
Ben rahatlatıyor. Arkadaşlar bir de ya bozma lan, öleceğim.
Tamam be.
Arkadaşlar burada Squid Game'in şeyini yaptım. Ya bu kesiyor.
<laughs> İyi yapıyorum.
Neyse. Şimdi üçgenli yapalım. O yüzden Allah'ıma neyse eşyamı. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor.
Üf yapma.
Tamam. <laughs>
Arkadaşlar normalde bu benim yani. Çınar'a verdim, acıdım.
Ben bunu buldum. Ya.
Yalan söyleme.
Ben dışarıda buldum bunu.
Hehe.
Buldum ya. Kumun altındaydı. Arkadaşlar şimdi bu kamerayı kapatmamız gerek. <laughs> Slime'la. Arkadaşlar ben Thanos yapmayı çok istiyorum. Thanos'u yapacağım.
İşte kamburu.
Thanos'un gözünü yapalım.
Wow.
Ben Thanos'a bakarak yapacağım.
Ben Thanos'u bakarak yapacağım. Neden? Kapma neden?
Oh.
Oha.
Oh, paraşüt oldu az önce.
Ne?
Paraşüt oldu. Az önce Çınar paraşüt. Çok güzel.
Çok güzel, mükemmel oldu. Arkadaşlar. Niye sesim lan böyle? Arkadaşlar kartlarıma bakmayacağız. Vazgeçtim. Thanos mu lan bu? Thanos'um yok. Ağzını. Heh. Arkadaşlar bu da Thanos.
Çek.
Evet. Ya sen
Paraşüt yapacağım bak, iyi izle.
Sustum sustum.
Bye.
Arkadaşlar.